Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu an İkiler kanalına hoş geldiniz. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir kışkırtma videosundayız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar kanalımızın tam tamına birinci ayına girdik. O yüzden Ela'ya bir kışkırtma videosu yapacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz videoyu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar diyerek videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Ela'yı görüntülü arıyorum. Evet, buradan da beni görebiliyorsunuz arkadaşlar. Başka telefondan e, çekiyorum. Çünkü nasıl yapacağımızı hala anlayam- anlayamadım nasıl yapacağımı. Evet arkadaşlar, Ela açtı şu an. Evet Ela, videodayım şu an. Ders çalışıyorsun galiba. Sana önemli bir şey diyecektim.
Profesyonel olarak resim çiziyordum da. Harry Potter resmimi.
He, resim mi çiziyorsun? Ya ben ders çalışıyorsun diye zannettim. Neyse arkadaşlar. Ee, La videodayız arkadaşlar. Ee, Ela <laughs> arkadaşlar diyorum. Ela Ela ben kanalı kapatmak istiyorum.
Hı?
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Neden?
Diyecektim ki neden dedi. Wi-Fi bağlı güçlü geçiyor. Tamam. Ee, Ela, şimdi ben kanalı kapatacağım dedim. Niye dedin sen de? Ben de dedim ki diyeceğim ki hiç kimse izlemiyor. Çünkü sen şu an kanalla ilgilenmediğin için hiç göremiyorsun tabii. Ee,
Arkadaşlar normalde anladım. Arkadaşlar benim bursluluk sınavım var ve ona hazırlanıyorum. Çok yoğun bir şekilde derslerime çalışıyorum. Aynı zamanda e, yani a- şey bir sıkıntımız var. O yüzden de pek zaten bili- biliyorsunuz ki ayrı yerlerde yaşıyoruz. O yüzden birlikte video çekmemiz biraz imkansız oluyor. Aynı zamanda da zaten e, benim dediğim gibi bursluluk sınavına hazırlanıyorum. Bir de normalde ö- öde, ev ödevlerim ardından şimdi o kadar değil çünkü sene ev şey girmeyecek bursluluk sınavına falan. Ben çok zor şu anda ilk defa gireceğim için e, işte şey çok hızlı çalışmam gerekiyor. Arda'ya o yüzden çok ders diyorum ve video çekemiyoruz. Aslında Arda benim yüzümden video çekemiyor ve o yüzden de kanala video atamıyor. Yani Arda'ya da özür diliyorum buradan.
Ela lafını böleceğim. Şimdi çok üzüleceğini biliyorum. Çünkü çok boşu boşuna konuşmuş oldun. Kanalı kapatmıyorum. Sana bir kışkırtma yaptım. Evet arkadaşlar, Ela gerçekten yedi ve şu an şaşırdı.
Gerizekalı. Gerizekalı.
Evet, Ela'nın tepkilerini görüyorsunuz arkadaşlar. Ela, başka bir diyeceğim var mı? Çünkü videonun sonuna geldik.
Tamam.
Ne diyeceksin?
Arkadaşlar abone olun bak gerçekten kapatabilir bu deli.
Evet arkadaşlar, <laughs> videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay. Sen de el salla Ela. Evet, görüşürüz.